D vitamini steroid yapıda bir vitamindir. Aslına bakarsanız D vitamini vitamin midir yoksa bir hormon gibi mi görev alır? Bu çok ciddi bir tartışmadır. Çünkü D vitamini vücuda alındıktan sonra genlerin çeşitli ekspresyonlarında görev alır. Artı bu günümüze son zamanlarda giren pandemi lafı aslına bakarsanız D vitamini de çok daha önceden konuşulmaktaydı. 8 milyarlık dünya nüfusunun yaklaşık 1 milyarında D vitamini eksikliği ya da yetersizliği olduğu bilinmektedir. D vitamini eksikliğinde neler görülür? Ne olabilir? Şimdi bu da ciddi bir tartışma konusu aslına bakarsanız. Eskiden sadece kemik metabolizması üzerinde konuşuluyordu D vitamini. Özellikle korona pandemisiyle beraber D vitamini immün sistemi üzerindeki etkileri iyice ortaya çıkmaya başladı. Özellikle çocuk yaş grubunda ciddi bir manada olursa bizim kemik gelişiminde, kalsiyum fosfor metabolizmasında sıkıntılara yol açan raşitizm denen bulgular ortaya çıkarmaktadır. Klinik durumu ortaya çıkarmaktadır. Bu ne yapar? Çocukta kemikleri yumuşak olmasını sağlayabilir, boy kısa kalmasını sağlayabilir, deformiteyle mesela bacak şeklinde değişikliklere sebep olabilir. Sırf bunlardan dolayı Sağlık Bakanlığı tarafından doğumdan itibaren günlük 400 internasyonel ünite olarak D vitamini başlarız. İlk bir yılda 400 internasyonel ünite, ikinci yıl 600 olarak bu iş devam eder. Fakat burada atlanan bir noktada özellikle gebelerin D vitamini replasmanıdır. Çünkü bakılan araştırmalarda kord kanından, yani çocuk doğar doğmaz plasentanın o kord alınan kandan bakılan D vitamini düşüklüğünde eş zamanlı çocukta da D vitamini düşüklüğü olduğu ortaya çıkarmıştır. O yüzden koruyucu hekimlik adına gebeliğin 20. haftasından sonra gebelere de 2000 ünite kadar D vitamini verilmesi ve bunun emzirmenin ilk 6 ayında dahil olmak üzere devam edilmesi çok önemlidir. Çünkü yine yapılan bir araştırmada annesinde D vitamini eksikliği olan çocukların 400 ünite D vitamini alsa dahi bakılan tetkiklerinde yaklaşık %25-30 kadarında D vitamini eksikliği görüldüğü ortaya çıkmaktadır. Yani bizler sadece çocuklara D vitamini vererek bunun eksikliğini gideremiyoruz. Özellikle emziren annelerde de buna dikkat etmemiz gerekmektedir. Bütün bunlarla beraber ne yazık ki işin bir yönü de güneşten kaçınmaktır. Bizler evet güneşin kanserojen etkilerinden kaçınmak için, özellikle çocuklarımızı korumak için uzun giysiler ya da güneş kremleriyle bunları bertaraf etmekteyiz. Fakat bizim için asıl D vitamini kaynağı kendi sentezimizde güneştir. Bunda da şöyle bir yol çizilebilir. Zenit açısı denen yaklaşık Mayıs'ta Kasım arasında 10 ila 15 arasındaki güneş gelim açısı vardır. Bizim enlem ve boylam için, Türkiye için. Bu sıradaki güneş açısından gelen UVB'ler bizim D vitamini sentezimiz çok yeterlidir. Kol ve bacakların açıkta kalacak şekilde hafif kızarıklık sağlayan güneşlenme bize yaklaşık 3000 internasyonel ünite kadar D vitamini sağlar. Haftada 2 ya 3 kez sadece kol ve bacaklarda bunu sağlayabilirsek de bize ciddi anlamda D vitamini ihtiyacımızı yerinize koyarız. Böylelikle de bu bütün dünyanın aslında bu koronadan önceki pandemi, yani D vitamini eksikliği pandemisinden de kendimizi kurtarmış oluruz.